Elektriğe, doğalgaza, benzine, mazota, sigaraya, içkiye, buğdaya, arpaya ihtiyaç duyduğumuz her şeye zamlar geldi. Birkaç gün sonra da yetmemiş gibi TÜİK tarafından açıklanan enflasyon rakamıyla sarsıldık. Tabii TÜİK ve enflasyon denince bir gerçeğe işaret etmemiz lazım. TÜİK ne derse desin, memleketin içinde bulunduğu yıkımı artık örtemeyeceğini kabul etmiş bir kuruma dönüşmüş durumda. TÜİK indirdi, indirdi, indirdi ama tüm çabasına rağmen enflasyon son yirmi yılın en yüksek seviyesinde TÜİK rakamlarına göre. Bu şu açıdan önemli değerli yurttaşlar. TÜİK'in bile ürkütücü boyutlarda gösterdiği bu rakam, TÜİK'in bile indiremediği bir felaketle karşı karşıya olduğumuzu gösterdiği için önemli. Yoksa zaten Türkiye'de hepimiz TÜİK'in açıkladığı rakamın çok üstünde bir enflasyon gerçeğiyle karşı karşıya olduğumuzu biliyoruz. Değerli yurttaşlar, zamlar, enflasyon herhalde iktidara yetmedi. Dün akşam saatlerinde de A K P'li Cumhurbaşkanı çıktı, bir açıklama yaptı. Açıklamanın bizim açımızdan özeti şu. Cumhurbaşkanı diyor ki, milyonlarca emekliyi, memuru hayat pahalılığına ezdirmeye devam edeceğiz. İnsanlarımız açlık sınırında yaşamaya devam etsinler. Onları açlıkla yoksulluk arasında bir yere mahkum edeceğiz. Cumhurbaşkanı'nın söylediği bu. Bunları söylerken utanmadan diyor ki biz milletimize aşığız. Açık söyleyeyim, aşk gibi çok güzel bir sözcük bile bunların ağızlarında kirleniyor. Tayyip Erdoğan ne aşkı bilir ne sevgiyi bilir. Bunlar sadece parayı bilir. Bunlar sadece koltuklarını bilir. Bakın bu ülkede yaşayan milyonlarca insan. Hepimiz yılbaşı gecesinden bu yana elektriğe gelen zamları konuşuyoruz. Zamlardan sonra okuduğumuz haberlerden, öğrendiklerimizden, zamlardan sonra aynı elektriği kullanmaya devam edersek ödeyeceğimiz paraları hesaplıyoruz. Bunları nasıl ödeyeceğimizi konuşuyoruz. Bunun derdiyle dertleniyoruz. Ama bu iktidar Sadece elektrik şirketlerine her ay otuz dört milyar lira para aktarıyor. Bakın buradan Türkiye İşçi Partisi olarak ilan ediyoruz. Yarından itibaren Türkiye'nin dört bir yanında sokaklardayız. Bu zamlara karşı hemen seçim talebini gerçek yapmak için, halkın sözünü güçlendirmek için tüm parti üyelerimize, dostlarımıza, yoldaşlarımıza, tüm yurttaşlarımıza çağrı yapıyoruz. T İ P üyeleri sokak sokak, mahalle mahalle, fabrika fabrika, pazar pazar, çarşı çarşı dolaşacak, halkın erken seçim talebini güçlendirecek. Türkiye İşçi Partisi olarak biz bu krizden çıkışı zaten darda olan, zaten zorda olan toplumu daha da zorluğa, daha büyük bir yoksulluğa mahkum etmekte görmüyoruz. Çözüm mü istiyorsunuz? Çözümümüz bu halkı sömürerek, çalarak, çırparak bu zor zamanlarda kendi cebini, kendi cukkasını düşünenlerin servetine el koymaktır. Çözüm mü istiyorsunuz? Çözüm, vergi affı adı altında halktan alınanları çalan, hırsızlık yapan bu zat-ı muhteremlerden o vergileri tahsil etmektir. Çözüm, hazine garantisi adı altında yapılan soygunlara son vermektir. Çözüm, lüks ve şatafat içinde yaşayan, saraylarda gününü gün edenlerden ve onların yancılarından hesap sormaktır.